Evet. Elini çek. Elini çek. Evet dostlar, Kağıthane Belediyesi. Kağıthane ekipleri sabah saatlerinde dikkatimi çekti. Konteynerin birine poşet dolusu kedi ölüsü attılar. Arkadaş bakın uzaklaşıyor, kaçıyor şimdi. Az önce kuşkulandım, bakın araç orada. İleride araç. Benim fark ettiğimi görünce şimdi uzaklaşıyorlar. Hatta bir diğer konteynere daha bırakacaklardı. Ben görünce bakın geri vitesi aldı, kaçıyor şimdi. Bakın bir poşet dolusu kedi ölüsü var burada. Ben sizlere Allah'a veda ediyorum. Sizlerle de uğraşacağım. Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin sizi. Bakın arkadaşlar, bir poşet dolusu kedi. Bir poşet dolusu kedi. Yer Kağıthane. Yer Kağıthane. Bu vahşet ne zaman bitecek acaba? Bakın arkadaş kaçıyor.
Sen şu poşeti al, bu arabaya koy gel.
Yok, nereye götüreceğim? Nereye götüreceğim ki ben bunu? Kapının önüne bırakacağım en fazla. Evet, ben elimle poşeti yokladığımda bunlar buz gibiler. Derin dondurucuda tutmuşlar bunları belli. Kas katı kesilmişler doğal olarak, buz gibiler. Söyleyecek söz bulamıyorum.